Dostlarım hepinize merhabalar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Son olarak bu bilgisayarı çekeceğim arkadaşlar. Çünkü biraz işlerim var. Nasip olursa bir aracı kurumla çalışacağım. Onun için biraz işlerim olacak. Akşama doğru ama yine bilgilendireceğim. Bakalım neler olacak. Bazı arkadaşlar yatırımla alakalı diyor. Ya bizde artık yani yatırımcı ben kaldığını piyasada düşünmüyorum. Bakın altını çiziyorum. Yatırımcı artık çoğumuz oyuncu olmuş durumdayız. Bakalım neler olacak. Ben izlemeye devam ediyorum. Umarım hayırlısı olur arkadaşlar. Şunu eklemek istiyorum. Tabii ben al sat tut demeye yetkim yok. Yani şirket batmadı benim düşünceme göre. Ben böyle bir strateji izlerim her zaman. Şöyle kurum maliyetlerine bakınca Marbaş 121.675 815, Yapı Kredi 208.143 794, TEB 461.000 lot 829, Ak Yatırım 947.000 lot 804, İş Yatırım 1.489.000 812 maliyette devam ediyor. Satış tarafında ise Ziraat. Zaten Ziraat'ı biliyorsunuz küçük yatırımcılar sürekli kullandığı hesap. Burada satışlar da karşılanıyor tabii ki de. Info Yatırım satmış arkadaşlar. A1 Kapital ve Global de var. Şu an kademeye baktığımızda arkadaşlar alış lot tarafında emir sayısını hesaplayamayacağım şu an ama toplam 523.000, satış tarafında ise 938.000 civarında bir lot olduğu gözüküyor. Kademede 8.21 civarında alım daha önde bir durum hakim. Bakalım neler olacak. Hepinize bol bol kazançlar, hayırlı günler diliyorum. Akşam seansında tekrar görüşmek dileğiyle. İyi seyirler arkadaşlar. Yani bu arada şunu ekleyeyim arkadaşlar, unutacaktım. Telegram'dan takip edebilirsiniz. Ben Telegram'a bilgisayar atacağım inşallah. Gün içerisinde dışarıda olacağım için video çekemeyeceğim. Görüşürüz.